Sevgili Başak Burcu, sizler için Venüs'ün Boğa burcundaki bu konumu somut ve değerli şeyleri bir araya getirme arzusunu arttıracak gibi. Şimdi bu durum para, aşk ve güzellik gibi temaları bir defa ön plana çıkaracak sizler için. Venüs bu değerleri yaratma, arama veya bulma sürecine aktif bir rol oynayarak özellikle uzak diyarlardan biriyle veya farklı kültürel arka plana sahip biriyle bir tanışma fikri, bir romantizm ve aşk arayışı için yeni kapıları sizlere şöyle bir açacak. Başak Burcu detaylara olan dikkati ve düzenli yapısıyla bu yeni ilişkileri sağlam temeller üzerine oturtma konusunda oldukça yeteneklidir zaten. Şimdi yalnız Mayıs'ın ilk haftası Venüs'ün Kova burcundaki Plüton'la bir kare açı yapması çok zorlayıcı etkiler hayatımızın içine yaratabilir. Bu enerji mevcut ilişkilerde veya finansal konularda dönüşüm gerektiren zorlukları gündeme pıt diye getirecektir. Başak Burcu bu dönemde günlük rutinlerini ve alışkanlıklarını bir defa gözden geçirerek daha sağlıklı böyle yaşam tarzlarına yönelme şansı aslında bulur. Plüton'un bu dönüşüm gücü kişisel bakım ve hizmet etme şekillerini yeniden şekillendirmede sizlere yardımcı olacaktır sevgili Başaklar. Tarihler 18 Mayıs'ı gösterdiğinde Venüs bu sefer Uranüs'le bir kavuşumu olacak. Bu da hayatınızda beklenmedik değişiklikler demektir. Özgürleşme temalarını da beraberinde getirecek zaten. Aslında bir nevi Başak Burcu için bu stabil olmayan durumlar karşısında adaptasyon yeteneğinizi sistem test edecektir. Şimdi uzun vadeli ilişkilerde veya finansal planlarda ani değişiklikler meydana gelebilir sevgili Başaklar. Örneğin bir iş teklifi veya kariyer değişikliği yapabilirsiniz ki Başak'ın hayatındaki dengeleri böyle bu alt üst edebilir. Buraya birazcık dikkat diyorum. Tarihler 23 Mayıs'ı gösterdiğinde Venüs ile Jüpiter'in bir kavuşumu olacak ki gerçekten güzel bir etkileşim. Genişleme ve bolluk temaları tekrar gündemimize gelecek hayatlarımızın içine. Bu Başak Burcu için bilgi ve deneyimlerini genişletme, yurt dışı seyahatleri, yüksek öğrenim fırsatları ve hukuki meselelerle ilgili çok olumlu gelişmeler anlamına gelebilir. Şimdi bu süreç içerisinde aynı zamanda Neptün'le olan bir uyumlu açı olacak. Spiritüel ve yaratıcı projelerde ilham kaynağı sizlere olabilir. Hayaller ve sezgiler tabii ki Başak'ın pratik dünyasında yer bulabilir ve somut sonuçlar doğuracaktır tabii ki bu dönemde. Bu sorulara sorduğunuz her soruya da yanıt bulabilirsiniz zaten. Gerçekten bunlar sizler için nefis zamanlar diyebilirim. Ve şimdi sizler için bu Venüs geçişinde önemli tarihleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili Başaklar, aşk için 6, 12, 22, 23 ve 27 Mayıs, Para için 16 ve 17 Mayıs ve süper fırsat tarihleri sizler için 6, 21, 27, 28, 29 ve 30 Mayıs tarihleri. Lütfen bu tarihleri not edin. Özellikle Venüs'ün diğer gezegenlerle olan etkileşimleri bu sürecin nasıl şekilleneceğine dair aslında bizlere ipuçları sunacak. Her bir gezegensel etkileşim hayatımızın farklı alanlarında dönüşüm ve büyüme fırsatlarını bizler için yaratır. Bu astrolojik geçişler sırasında sezgilerimize güvenmek ve içgüdülerimizi takip etmek özellikle tabii ki çok önemli. Şimdi kendinizi ve değerlerinizi gözden geçirme ve yeniliklere açık olma ve aslında da bir nevi esneklik gösterme zamanı. Bu süreci lütfen en iyi şekilde nasıl yöneteceğiniz konusunda yardım veya rehberlik istiyorsanız lütfen benimle iletişime geçmekten asla ve asla çekinmeyin. İlerlemenize desteklemek ve bu dönüşüm sürecinde aslında sizlere rehberlik etmek için ben her zaman burada olacağım. Katılımlarınız ve yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.